11. sorumuzda bize 4 farklı karışım ve ayırma yöntemlerinden bahsetmiş. Sadece verilen karışım ve bu karışımları ayırma yöntemleri ne göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenebilir diye soruyor. Sıvı sıvı çözeltiler yani sıvı sıvı homojen karışımlar damıtma yöntemiyle birbirinden ayrılamaz demiş. Sıvı sıvı homojen bir karışım damıtmayla ayrılabilir, görüyoruz zaten, bu yanlış. C seçeneğinde katı sıvı heterojen karışımlar. Katı sıvı heterojen karışım burada homojen. O yüzden katı katı ama ben bunu su koyduğumda yoğunluk farkıyla ayırt edebilirim. Bu yüzden kum talaş su karışımından bahsediyor. Buharlaşma yöntemiyle birbirinden ayrılabilir demiş. Hayır, yoğunluk farkından talaş üstte kum altta kalır. Bu şekilde ayrılabilir. Bu yüzden bu da yanlış. D seçeneğinde hem katı katı hem de sıvı sıvı heterojen karışımlar ayırma yöntemiyle birbirinden ayrılabilir. Katı katılar zaten ayırma yöntemiyle, ayırma hunisiyle ayrılamaz. O yüzden yanlış. B seçeneğinde yoğunluk farkı yöntemiyle her sıvı sıvı karışım birbirinden ayrılamaz demiş. Şimdi burada karışım dediği için hem homojen hem de heterojeni düşüneceğiz. Burada sıvı sıvı homojen karışımlar var. Damıtma yöntemiyle ayrılıyorlar. Ama zeytinyağı su yoğunluk farkıyla ayrılıyor. Bu yüzden söylediği cümle burada doğru oluyor. Cevabımız bu yüzden Bursa olacaktı.